Tarımsu pazarlamadan Muguard Insect, yani bit, pire ve kene yok edici. Bu görmüş olduğunuz ürün 1 litredir. 1 litreye 10 litre su karıştırarak, yani şu şekilde benim daha önceden hazırlamış olduğum ilaç bu.
Ben <clears throat> Yörük arkadaşlarımızdan Mehmet Eker. Bu mallarımızda bit, pire bir hafta evvel aşırı şekilde vardı. Bu ilacı kullandım. Bir hafta içinde etkisini gördüm ve hiçbir şey kalmadı. Bütün yörük ve çiftçi arkadaşlarıma da bunun kullanmasını tavsiye ediyorum.
Yıllardır yörüyüz. Keçilerimizde, koyunlarımızda, köpeklerimizde, kedilerimizde, kanatlı hayvanlarımızda bu ilacı kullandıktan sonra hiçbir bit, kene, pire görmedik. Çok rahatız. Ahılımızdaki kokulardan, ahırımızın içindeki kokulardan kurtulduk. Bunu yapanlardan Allah razı olsun. Biz kullandık, çok memnun olduk. Tüm arkadaşlara tavsiye ediyorum.